Burada trabzanlarınızı yaparken hepsinin eşit boylarda olmasına dikkat edin. Görüntüde alçalma yükselme olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğim oluştu. İlmek aldım, hepsini bir çıkardım. Bu şekilde yıldızlarımız bu sırada daha net oluşmaya başlayacak. Her seferinde aynı işlemi yapacağız. Bu sırada hepsini bir çıkardıktan sonra gevşek olmasın, bu şekilde sıkıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektikten sonra şuradaki boşluk kısmına batacağız. Daha sonradan iki tane şu boşluk, e, ikili trabzanımızın olduğu noktaya, bir sonrakinde şuradaki yıldızımızın orta noktasına oluşturacağız. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Birleştirme kısmımızı tekrardan göstereceğim. Sıra sonuna geldiğimizde tığımda dört tane ilmeğim oluştu. dört ilmek kaldığında birleştirme noktamıza gelmiş oluyoruz. Zincir çektiğimiz, üç zincir çektiğimiz ve hemen yanındaki ikili trabzan yaptığımız noktamıza geldik. Üst sıraya geçişin hemen altındaki şurada görünen V kısmı tam orta noktasından tığıma ilmek almadan tam orta noktasından şu şekilde arkadan da gösterirsek ikisinin içerisinden bir geçirdim, ilmek aldım, ilmek kaydırma yaparak bu sıramı da birleştirmiş oldum. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Tığıma iki sefer doladım. Şurada oluşan zincir çektiğimiz boşluğun ortasından ikisini bir, ikisini bir ve hepsini bir. Sadece ilk sırada hepsini bir çıkartıyoruz. Diğer sıralarda bir tane bırakıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. İki sefer doluyorum. Zincire başladığımız noktanın hemen dip noktasındaki şu iki kısımdan tekrardan ikili trabzanlarımı yapıyorum ve hepsini bir çıkartmıyorum. İki tane ikili tra-, e, ilmek tığımda kalıyor. Tekrardan tığıma iki sefer ipimi dolayarak şurada aynı boşluğa iki tane ikili trabzan ve bir sonraki yıldızımızın orta noktasına, e, iki tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Her sırada aynı işlemi, aynı yıldız motifini birleştirme kısmına da aynı işlemi uygulayarak istediğimiz yükseltiye kadar gelebil-, geliyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Eğer takıldığınız noktalar olursa yorumlardan belirtirseniz sevinirim. E, görüşlerinizi de, e, video faydalı olduysa, anlatımımı beğendiyseniz yorum kısmından onları da beğenerek, bir kanalımı beğenerek, abone olarak, yorumlardan görüşlerinizi belirterek destek olursanız çok sevinirim. Şimdi yukarıya doğru sıramızı ilerletiyoruz.
Yukarıya doğru sekiz sıra örgümü yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sıramız. Ölçüsünü de verirsek yirmi iki santim toplamda bu boyutumuz. Birleştirme yerimiz ilerledikçe şu şekilde yukarıya doğru yükseldi. Ön tarafı da modelimizin bu şekilde. Şimdi şu noktadan en son birleştirme yaptığımız noktayı gizli birleştirmemizi şurada yapıp tekrardan yukarıda tabanla bütünlük sağlaması açısından sık iğne yapacağım. Her zamanki noktamızdan birleştirmemizi yaptıktan sonra ipimi şu şekilde yaklaşık şu boyutlardan kesiyorum. İçinden çıkardım. Şuradaki tığımla noktalı buradaki noktaların altından tığımı geçirdim. İpimi alıyorum ve tekrar iç tarafa geçirdim. Diğer sıralarla aynı bütünlüğü sağlamak için bu işlemi yaptık. Buradan da gözükmeyecek şekilde birkaç defa düğüm atmamız yeterli olacaktır. İpimizin çıkışmaması için bu şekilde sabitliyoruz. Daha sonradan bunu keseceğiz. Şimdi bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi üst sırasını yapacağım. Dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben birkaç sıra daha yukarıda öreceğim. Kestiğimiz ipimizi tabanımızda şu nokta bizim birleştirme yaptığımız noktamızdı. Tekrar onu takip ederek şu noktadan tam göbek kısmından, ortadaki yuvarlak kısımdan tığımı geçiriyorum. İpimizi alıp sık iğne yapmaya başlayacağız. Bir zincir çektim. Şuradaki tepe noktası, oraya zemin olarak kabul ediyoruz. Tığımı altından geçiriyorum. Bir sık iğne, iki ve üçüncüsünde şuradaki boşluk olarak gelen kısmı yapıyorum. üç tane sık iğne yaptık. Motifimizin orta göbek kısmına bir tane, üst tepe noktasında zemin oluşturuyoruz. bir, iki ve şuradaki boşluk kısma da bir tane, toplamda üç tane ve tekrardan motifimizin göbek kısmına bir tane. Bu şekilde yaparak ilk zeminimizi, zemin sıramızı oluşturuyoruz.
Şu aralarda iki, boşluk kısmı bir ve orta göbek kısmı bir tane sık iğne yaparak devam edeceğiz. İlk başladığımız şuradaki noktaya kadar ilerliyoruz. İlk başladığım noktaya geldim. Tepesinden tığımızla ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum ve zincirimizin hemen dip noktasından sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde her tepe noktasına bir tane sık iğne yaparak devam edeceğiz. Burada sık iğne sayısını istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. Sık iğnelerimizi yaptıktan sonra modelimizin kapak kısmına, kulplarına geçelim. dört sıra sık iğne yaptıktan sonra en son sıra birleştirmemi yapıyorum. Şimdi çantamın kulbunu yapacağım. İpimizi koparmadan buradaki ipimizle kulp yapımına devam edeceğim. Şurası tam orta noktamız. Çantamızı bu şekilde tam orta noktasını belirlememiz lazım kulp yapmamız için. E, dengede durması gerek. En son ilmek kaydırma yaptığım noktam. Şimdi şuradan ben bir, iki, üç, dört tane yere e, ikili trabzan yaparak çanta kulbuma başlayacağım. Bir geriden başlıyorum. Şuradan başlarsam eğer askım sola doğru, öne doğru kaymış olacak. O yüzden ilmek kaydırmamı yaptığım yerin bir gerisinden başlıyorum. Daha kalın bir askı yapmak isterseniz bir gerisinden şu noktadan, ben şu noktadan yapacağım. Şu noktadan yapabilirsiniz. Beşli, altılı yapmak isterseniz. Tığımı buradan geçiriyorum. İlmeğimi de aldım. Ve ikisinin içinden bir geçirdim. Bu şekilde ipimi bu noktaya sabitlemiş oldum. Bir, iki zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki tepe noktasından ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ilmek aldım. İkili trabzan, ilmek aldım. Bu şekilde dört tane ikili trabzanımı yaptım. İki zincir çekiyorum. Diğer yönünü döndürüyoruz. Hemen dip noktasından değil bir sonraki noktadan ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ilmek aldım. Tepe noktasından ikisini bir ilmek aldım. İkisini bir. Tığıma ilmek aldım. Zincir çektiğim noktanın tepe noktasından ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Diğer yönünü döndürüyoruz. Her seferinde döndürerek tığıma ilmek aldım. Hemen dip noktasından değil bir sonraki noktadan ikili trabzan, bir sonraki tepe noktasından Ve en son zincir çektiğimiz noktanın tepe noktasından da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimizle birlikte toplamda dört tane ikili trabzan oluşturmuş olduk bu şekilde. Dediğim gibi siz dilerseniz dörtlü değil beşli altılı daha kalın askılarda yapabilirsiniz. Çantamızı bu şekilde koyduğumuzda tam dengede orta noktaya getirmiş olduk askımızı. Şimdi istediğiniz uzunluğa gelene kadar yüz on santim yüz yirmi santim yapabilirsiniz. Askımızı örmeye devam ediyoruz. Karşı noktaya gelip birleştirmemizi yapacağız ve çantamızın ön aparat kısmına geçeceğiz. Dilerseniz örgü değil de şu şekilde saç örgüsü yapmak isterseniz, ikili trabzan olarak değil saç örgüsü yapmak isterseniz, daha önceki videomda örgümün anlatımını yapmıştım. Ekrana linkini ekleyeceğim. Oradan seyrederek bu modeli de tercih edebilirsiniz çantanızda. Bu da gayet güzel olacaktır. Şimdi ben örgümü bitireyim. Ön kısmına tekrardan geçelim. yüz yirmi santim olana kadar askımı ördüm. En son noktada bir zincir çekerek ipimi keseceğim. Bir zincir çektim. İpimi hemen kısa kesmiyorum. Bu kalan ipimle askımın yan tarafa dikişini yapacağım. Kısa kalan ipimizi çıkartıyoruz. Kağıt iplerimde kullandığım deliği büyük bir iğnem var. Onunla askımın dikişini yapacağım. Öncelikle askımızın yönünü doğru belirlemeliyiz. Ters olmaması için. Bu şekilde ve tam karşılıklı noktaya gelmesine özen gösterin. Şöyle bir tane hemen şu şekilde üst noktaya değil biraz içeriden dikeceğim. Şu şekilde bir tane ikili trabzanlı sıramı içe alarak dengeledikten sonra iğne ile normal dikiş yapacağım. Tam şu noktalarda ipimin gözükmeyeceği şekilde dikişimizi yapalım. Daha sonra da kapak kısmına geçiyoruz. Askımızı diktikten sonra öndeki düğme kısmına geçiyoruz. Ben bu şekilde bir topçuk hazırlamıştım. Dilerseniz birazdan anlatımını yapacağım. Bunu kullanabilirsiniz. Deri aparatlar kullanabilirsiniz. Fermuarlı yapabilirsiniz ya da bu şekilde mıknatıslarınızı iç kısımlardan dikerek de çantanızı kullanabilirsiniz. Şimdi topçuk yapımına geçelim. Sihirli halka yaparak topçuğumuzu yapmaya başlıyoruz. Şu kadar bir ip bırakıyorum yaklaşık dikişimizi yapmak için daha sonradan. İpimi elimin üzerinden bir tur döndürdüm. Tığımı altından alıyorum. İlk sabitleyici noktamı yaptım. Halkamızın içine on tane sık iğne yapacağım. Çok sıkı bir şekilde yapmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz ve onuncu sık iğnemizi yaptıktan sonra kısa kalan ipimi çekiyorum. Ortada kalan boşluğumu tamamen kapatmıyorum. Daha sonradan örgümüzü oraya yapmaya devam edeceğiz. İlk yaptığım tepe noktasının altından tığımı geçiriyorum ilmek almadan. İlmek aldım ve içinden kaydırma yaparak ilk sıramızı oluşturduk. İlmeğimi biraz esnetiyorum. Burada oluşturduğumuz boşluğun içine tekrardan sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Çok aşırı sıkı bir şekilde yapmıyorum. Sıra sıra arada boşluk kalmayacak şekilde sık iğnelerimi tekrardan üstüne yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. İlk başladığımız noktaya gelene kadar. İkinci sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Arada boşluk kalmayacak şekilde fakat çok sımsıkı da örmüyoruz. İlk başladığım tepe noktasına geldiğimde tekrardan ilmek kaydırma yaparak bu sıramı da birleştirdim. İlmeğimi biraz bollaştırıyorum. Tekrardan şuradaki boşluk kısmımıza yeniden sık iğnelerimizi yapıyoruz. Hepsinin yan yana olmasına özen göstererek alttaki yaptığımız sık iğnelerimizin gözükmemesi için bu şekilde bu sırayı da sık iğnelerimizi yaparak devam ediyoruz ilk başladığımız noktaya gelene kadar. Son sıraya geldiğimizde tekrardan ilk başladığımız sık iğnenin tepe noktasından ilmek kaydırma yaparak geçiriyorum. Dilerseniz topçuğunuzu bu boyutlarda bırakabilirsiniz. Yaptığımdan bir sıra daha küçük. Ben bir sıra daha yapacağım. Ortadaki boşluk deliğimiz de böylece kapanmış olacak. İlmeğimi biraz daha esnetiyorum. Tekrardan aynı işlemi sık iğnelerimizi yaparak ilk başladığımız noktaya gelene kadar örmeye devam ediyorum. İlk başlangıç noktamıza geldikten sonra son aşamayı da göstereceğim. En son noktaya geldiğimizde tekrardan ilmek kaydırma yaparak sıramı birleştiriyorum. Bu boyut benim için yeterli olacaktır. Siz dilerseniz daha az ya da daha fazla yapabilirsiniz. Şimdi burada ipimi bir zincir çekiyorum ve ipimi uzun bir şekilde keseceğim.
Kısa kalan ipimi içerisinden geçiriyorum. Burası şu şekilde katlandığında dışa gelecek kısım, kısa kalan ipimi de iç tarafa çekiyorum. En son yaptığımız noktamız şurada V V birbirini takip eden görüntünün dış kısmından, etrafındaki içe değil dışa dönük olan kısmından ipimi geçiriyorum. Bir sonrakinden, bir sonrakinden daha net gözükebilmesi için bir sonraki tepe noktasından bu şekilde yuvarlak olmasını sağlayacağız. İlk başladığımız noktaya gelene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Üst kanadından alarak yuvarlak olmasını sağlamış olacağız bu şekilde. İlk başladığım noktaya kadar geldim. Şimdi ipimizi çekerek bu şekilde toparlanmasını sağlıyoruz. Kağıt ipimizde kopma olabileceği için çok fazla aşırı derecede çekmiyoruz. Elimle de bu şekilde düzelttirdiğimde modelimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Gayet güzel ve muntazam bir topçuğumuz, düğmemiz oluşmuş oldu. Şimdi bunu çantamıza dikişini yapacağız. Tam ortaya gelmesine özen gösterin. Tam orta noktasına gelecek şekilde normal dikişimizi yapacağız. Aralardan geçirerek iki tane ipimizle iç kısımdan diktikten sonra zincirle kapak açma kapama kısmını yapmaya geçeceğiz. Düğmemizi güzelce sabitledikten sonra her noktasından iç tarafa normal dikişimizi yaparak sabitledim. İplerimi gizledim. Şimdi açma kapama kısmını yapacağız. Çantamızın arkasını döndürdüğümüzde sapımızın yanından hemen tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İpimi alıyorum. İlmek kaydırma yapacağız. Bir sonraki tepe noktasından ilmek kaydırma yapıyorum. Kısa kalan ipimi de her seferinde alttan yürüterek gizliyoruz. Açılmasını engellemek için. Bir sonraki tepe noktasından, bir sonraki tepe noktasından, Bu şekilde orta kısma gelene kadar devam edeceğiz. Tam düğmemizin karşısına gelen noktada bağlama kısmını yapacağız. Düğümümüze kapak aşamasını. Bu şekilde hem üst sırada toparlanmayı sağlıyoruz. Daha sıkı bir görüntü elde etmiş olacağız. Karşısına, tam karşısına gelen noktada bir tane daha yapabilirim. Şu şekilde tam karşısına gelen noktada zincir çekmeye başlayacağız. Yaptığımız topçuğumuzun büyüklüğüne göre burada çektiğimiz zincir sayıları farklılık gösterebilir. Şu şekilde ölçersek rahat açılıp kapanması bizim zincir sayımız için yeterli olacaktır. Zamanla esneme de yapabilir. Bu kadar yeterli. Birkaç zincir daha ördükten sonra tekrardan aynı kaldığım yerden devam ediyorum. Aynı noktaya bir tane daha sık iğne yapacağım. Ve diğer tepe noktalarından ilmek kaydırmalarımı yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde devam ederek geliyoruz. Şu noktadan da ilmek kaydırmalarımı yaparak üst noktasından ilk başladığım yere kadar ilmek kaydırma yapmaya devam edeceğiz. En son noktaya geldiğimde en son ilmek kaydırmamı yaptım. İlmeğimi artık iç tarafa alacağım.
Burada bir zincir çekerek ipimizin sökülmesini engellemek için kesiyorum. Kalan ipimizle iç taraftan birkaç düğüm atmamız yeterli olacaktır sökülmesini önlemek için. Bu şekilde hem üst sıramızda daha düz bir görüntü oluşmuş oldu, daha sıkı, hem de kapağımızı tekrardan ip eklemeden bu şekilde örmüş olduk. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, görüşlerinizi açıklama kısmından belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.